Evet arkadaşlar, Naza versiyon iki kutumuz elimize geçti. Bugün de gittik Türkiye'den aldık. Ee, elimizde turuncu avuç içine tutabileceği kadar büyüklükte bir kutu var. Ve e, Naza'nın kendi logosu, sade bir tasarım. E, diğer tarafta da Naza'nın, e, daha doğrusu ürünün seri numarasının, e, G P S numarasının ve e, P M U güç biriminin de seri numarasının bulunduğu üç adet bilginin yer aldığı e, sticker var. Kutuyu yukarı çekerek açıyoruz ve bu arada kutunun da iki tarafında, bir ve iki tarafında daha önce açtığım, ilk kez sizin açacağınız ve kutuyu ilk kez sizin içeriğine bakacağınız e, güvenlik bantları mevcut. Naza'yı kutuyu ilk açtığımızda karşımıza G P S kutusu geliyor. G P S birimi ayrı bir kutuya konulmuş ve içinden e, Naza versiyon birden de alışık olduğumuz fakat Naza versiyon ikide turuncu olarak rengi değişen tüm konsept gibi bir G P S antenimiz var. E, G P S antenimizin de kontrolöre, ana kontrolöre girmesi için bir soketle sonlanmış. Diğer tarafta da bu anteni e, quad'ımıza veya hexa'mıza montaj yapmamız için gerekli olan tüm ekipmanlar düşünülmüş. Gidip de e, ürünü elimize aldıktan sonra tırım tırım nereden ne bulurum, neyi alırım diye aranmayacaksınız. Ne var bunların içinde? Ayak var ve ayağın üzerine yerleşen bir mil. Mil de gördüğüm kadarıyla karbon fiber olarak e, üretilmiş, seçilmiş ve bunun üzerinde de yine G P S'imizi yerleştirmek için ayak var. Bunların birbirine montajı ve sabitlenmesi için gerekli çift taraflı bantlarda üç üç M seçilmiş. E, üç M'de birçok üreticinin seçtiği çift taraflı bant ve stickerlarımız var. Diğer tarafta kutumuza dönecek olursak kontrolörümüz, ana kontrolör. Ee, ana kontrolörde yine turuncu düşünülmüş. Naza V bire göre daha e, fiyakalı, daha şık ve daha kaliteli görünümlü. E, M bir, M iki, M üç, M dört ve M beş, M altı olarak motor çıkışlarımız var. E S C çıkışlarımız var. E, F bir ve F iki olarak da ekstra iki tane port eklenmiş. Port var. Diğer tarafta ise üstte, e, güç birimi ve L E D U S B ara birime bağlantı için iki tane ayrı port ve diğer taraflarda da alışık olduğumuz, e, kontrol portları var. Aileron, elevatör, throttle gibi sıralanan. E, alışık olduğumuz yine beş kanalın yanında X bir, X, X iki ve X üç olarak da custom portlar son üçe eklenmiş. Kontrolörümüzü de sağa koyduktan sonra kontrolörümüzün olduğu plastik parçayı da kenara koyuyoruz ve içinden çıkan diğer parçalara bakıyoruz. Naza daha doğrusu D J I, e, bütün kutu içeriğini yırtmak zorunda kalmadığımız plastik fermuarlı poşetlere koymuş. Poşetler antistatik ve zarar görmesini önlüyor. Bu da bizim L E D birimimiz. Naza versiyon ikide, e, modlar var ve bu modlardan geçişte biz eğer bunu, e, quadcopter'ımızın veya hexamızın altına takarsak, e, havadayken hangi modda olduğunu bu L E D'in renginden de anlayabiliyoruz. Diğer tarafta bu L E D ara birimini de, e, bir U S B ara birim olarak kullanıyoruz. Bir taşla iki kuş vurmuş ve bizim quad'ımızın kolay erişilebilir bir bölgesine ve kolay uçuş sırasında görülebilir bir bölgeye koyarsak bunu hem ışığı görüyoruz hem de, e, P C ara birimi, P C U S B bağlantısı için de, e, kartı yerinden çıkartmak, oynatmak veya kartı zorlamak zorunda kalmıyoruz. Diğer tarafta ise bu ara birimi P C'ye bağlamak için bütün telefonlarımızdan ve çoğu kullanılan micro U S B, e, bağlantısı mevcut ve bu kab-, ara kablo mevcut. Ara kabloda böyle beklediğim kadar kaliteli çıkmadı açıkçası soketler. Hani biraz daha kaliteli bir şey beklerdim. Kablo yapısı çok da, e, ahım şahım değil. Ne var ki elimizde eminim bu kablolardan çok fazla vardır. Bir de kontrol ara, e, güç ara birimi gözümüze çarpıyor. Burada da açtığımız zaman şöyle Naza'nın gücünü sağlayan, e, güç ara birimi elimizde. Bu P M U diye adlandırılan, e, ara birimden Naza'mıza pilimizden elektrik alıp Naza kontrol birimine, e, daha doğrusu buradan alıcımıza ve Naza kontrol ara birimine ne yapabiliyoruz? E, güç verebiliyoruz. Şurada, evet. Buradan direkt ara birime güç verebiliyorsunuz. Naza versiyon iki de diğer Naza versiyon bire göre, e, daha stabil bir uçuş, e, sağlanmış. Kalkış modu tamamen değişmiş ve Naza versiyon iki ile Naza M'in, Naza M versiyon biri karşılaştırıldığında, e, kalkış ve kalkıştan sonra da, e, sabit duruşta ciddi anlamda fark var. Titreme ve, e, sağa sola kaymalarda. E, Yine Naza versiyon birdeki gibi all-in-one, hepsi içinde bir versiyon ki zira bu ürünün içinde üç eksenli jiroskop, üç eksenli ivme ölçer ve e, ana kontrol içinde barometre mevcut ve biz bunu ekstra paketimizin içinde yer alan fakat e, G P S'siz de paketi mevcut olan kontrolörler var. E, G P S'imizle daha stabil ve e, daha güvenli uçuşlar yapabiliyoruz ki güvenli uçuş dedik. Güvenli uçuşta neler var? E, Naza versiyon iki çoğumuzun da bildiği gibi e, birincisi pil e, zayıflamalarında ayarladığınız düzeyde. İkincisi e, eğer kontrolden çıkarsa kumanda, daha doğrusu radyo kontrolden çıkarsa. Üçüncüsü ise siz kumandadan verdiğiniz komutla e, eve dönebiliyor e, ve sizin üzerinizde saptadığınız yükseklikte bekledikten sonra eğer otuz saniye içinde sizden bir komut gelmezse e, landing iniş yapabiliyor kendi başına. Ve diğer tarafta Naza versiyon iki sekiz pervaneli helikopterlere kadar kontrol edebiliyor ki dört pervane üzeri hexa ve daha üstü e, helikopterlerde ise herhangi bir motorun bozulması veya çalışmaması durumunda Naza e, helikopteri güvenli olarak e, yere indirme özelliğine sahip. Diğer tarafta e, oryantasyon var ki burada yine alıcıya bağladığımız bir kanalla eğer komut verirsek Naza bize yüzünü dönerek bizim yön e, saptamamızı daha kolay hale getiriyor ki çok pervaneli helikopterlerde biliyorsunuz genellikle yönü uzakta ve görmüyorken saptamak bazen zor olabiliyor. Ee, diğer tarafta ise yine motorların arm edilmesi veya disarm edilmesi, e, eski versiyon birden hatırladığımız gibi e, stickleri sola çekerek veya sağa çekerek ve diğer tarafta da çaprazlara çekerek e, ayarlanabiliyor seçimimize göre. E, Naza ikinin diğer bir özelliği de Futaba'nın bazı modelleriyle S-Bus aracılığıyla e, tek kablo bağlantısıyla iletişim kurabilmesi. Yani bizim bütün kanallarla birlikte e, kanalları tek tek bağlamak yerine e, Futaba'nın S-Bus destekleyen e, alıcılarında e, tek kabloyla ne yapabiliyoruz? E, haberleştirebiliyoruz. Bu arada Naza'nın içinden bizi üzmemek, yormamak ve işimizi yarım bırakmamak için bir incelik yapılmış yine ve tüm e, alıcı ara kabloları beraberinde gelmiş ve bunun yanında yetmemiş. Bir de demiş size alın e, çift taraflı yine üç M bantlar belki lazım olur demişler. E, içinden çıkan kablolar Alıcıyı biraz daha uzağa koymak ar-, için, e, isteyen arkadaşlar için biraz kısa kalabilir. E, dolayısıyla alıcıyı da Naza'nın yakınında bir yere koyma gibi bir, e, zorunluluk bu kablo uzunluklarını gördükten sonra doğuyor. Evet, Naza ikimiz elimizde, biraz karışık ve şimdi bu kutuyu yavaş yavaş toplayıp, e, şimdi quadcopter'ımıza montajlayacağız ve ondan sonra da deneme görüntülerini canlı olarak yine burada beraber paylaşırız.